iki bin yirmi dört Şubat güncellemesiyle birlikte gelen yeni özellik sayesinde görsel hesaplamaları artık raporlarınızda kullanabiliyorsunuz. Bu sayede karmaşık DAX hesaplamalarını daha kolay yapar hale geldik. Örneğin kümülatif toplama alma, Pareto hesaplama gibi karmaşık hesapları çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl mı? İsterseniz sözü uzatmadan yeni özelliği tanımaya geçelim. Görsel hesaplamalar rapordaki veri tablosuna dayalı yeni hesaplamalar oluşturulmasını sağlar. Bu hesaplamalar basit bir arayüz yardımıyla yapılır. Güçlü, kullanımı kolay bu formüller ile Excel benzeri raporları Power B I'da kolayca oluşturabilirsiniz. Bu özellik henüz ön izleme aşamasında olduğu için yapmanız gereken ilk şey Şubat sürümü olan en son sürümü indirmek. Ardından dosya menüsüne gidin ve seçeneklere tıklayın. Seçenekler menüsünü açmak için buradan seçeneklere tıklayabilirsiniz. Açılan pencereden ön izleme özelliklerine gidin. En son özleme özelliklerini buradan listelendiğini görebilirsiniz. Özleme özellikleri hakkında daha detaylı bilgi istiyorsanız özleme özelliklerinin yanındaki daha fazla öğren tuşuna basabilirsiniz. Farenizi aşağı kaydırın ve görsel hesaplamaları seçin. Bu işlemi yaptıktan sonra OK'ye basabilirsiniz. Görsel hesaplamalar yeniden Power B I'nizi başlatmanızı isteyecektir. Tekrardan Power B I'nizi yeniden başlatabilirsiniz. Ardından bunu yaptığınızda yukarıda görsel hesaplamaların aktif olduğunu göreceksiniz. Diyelim ki şirketimizde satılan ürünlerin kümülatif toplamını hesaplatmak istiyoruz. Bazı veri alanlarını ekleyerek başlayalım. Ürünlere gidiyorum. Ürün adlarını tabloma sürükleyip bıraktım. Tabloyu biraz genişletelim. Ardından yanlarına toplam miktarları hesaplayarak başlayalım. Bunun için satışa gidiyorum ve satış üzerinde yeni bir ölçü oluşturacağım. Ölçünün adı miktar olsun. Miktar eşittir. Ardından kümeleme formülünden sum'ı çağırıyorum ve daha sonra satıştaki miktar yani sales yazan sütunu toplayacağım. Enter'a basabilirsiniz. Miktar ölçümüz oluştu. Ölçüye gidip tablonun içerisine sürükleyip bırakıyorum. Toplam miktarlarımı şu anda raporladığımı görebilirsiniz. Görsel hesaplatmaları başlatmak için giriş menüsündeki görsel hesaplatmalara tıklayabilirsiniz. Görsel üzerinde oluşturduğunuz yeni hesaplamalar çalıştığınız görselin içinde kalır. Yani model içinde oluşturulamaz. Bu yüzden görseller arasında aynı hesaplamayı kullanamazsınız. Hesaplama, görseldeki sütunlar, ölçüler ve diğer görsel hesaplamaları dahil olmak üzere tüm verilere başvurabilir. Bu da anlamsal modelin karmaşıklığını ortadan kaldırır ve DAX yazma işlemini basitleştirir. New Calculation'a basın.
Ardından aşağıda bir pencere belirecektir. İlk defa bu pencere açıldığında birkaç mesaj gelebilir. Onlara ilerle diyerek kapatabilirsiniz. Görsel hesaplama yapmak için buradaki F X simgesine tıklıyoruz. Burada en çok kullanılan görsel hesaplamalar bizler için hazır oluşturulmuş. Bu en çok kullanılan fonksiyonlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. İlk hesaplama kümülatif toplam. İşleme devam etmek için kümülatif toplamı seçin. Tek yapmanız gereken buradaki field yazan alanı, yani görsel tablonun üzerindeki sütunu belirtmek. Miktara göre kümülatif toplam alacağım için miktarı yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Bunu yaptığınızda belirttiğiniz sütunu değerlere başvurmuş olursunuz. İşlemi tamamlamak için buradaki çek işaretine basabilirsiniz. Kümülatif olarak toplam hesaplandı. Ne kadar kolay değil mi? Daha önce bunu yapmak zorunda kaldığınızda karmaşık DAX formülleri yazmanız gerekiyordu. Microsoft bu gibi işlemleri gerçekten kolaylaştırdı. Artık tıpkı Excel'de olduğu gibi karmaşık hesaplamaları kolayca yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki hesaplamaya geçelim. Tekrar rapor demek için Back to Report'a tıklayabilirsiniz. Oluşturduğumuz koşan toplam şu anda ekranda görünüyor. Tablomuzu sol tarafa sürükleyip bırakalım. Yan tarafa alan açalım. Bu yan tarafı kullanacağız. Şimdi bir sonraki hesaplamaya geçelim. Diyelim ki hareketli toplama hesaplamak istiyoruz ve ortalamaları da çizgi grafikte göstermek istiyoruz. Yan taraftaki boş alana bir tablo ekleyerek başlayalım. Tabloyu yan tarafa yerleştiriyorum. Siz de benim gibi biraz tabloyu genişletebilirsiniz. Daha sonra bunu çizgi grafiğe çevireceğiz. Takvime gidiyorum. Takvimdeki günleri sütunlara yerleştiriyorum. Ardından tekrar satıştaki miktarlarımı da günlerin yanına sürükleyip bırakıyorum. Normalde bu hesaplatmayı yapabilmek için Date in Period fonksiyonunu kullanmak zorunda kalıyorduk. Artık daha kolay. Görsel tablo seçiliyken yeni görsel hesaplamaya basın. Açılan pencerede tekrar F X simgesine tıklayın. Seçeneklerden bu sefer Moving Average'ı seçiyoruz. Hareketli toplamı neye göre alacağımızı bu kısımda belirtelim. Hareketli toplamı tekrardan miktar yazan sütuna göre alacağız. Yan tarafta bir de pencere boyutu var. Pencere boyutu hareketli toplamayı burada gördüğünüz satırların ne kadara kadar almak istediğinizi yazmanızı istiyor. Gelin beşer satırlık bir hareketli toplam alalım. İşlemi tamamlamak için çek işaretine basabilirsiniz. Ardından rapora dönmek için tekrar Back to Report yazan düğmeye tıklayın. Daha sonra seçili tabloyu çizgi grafiğe çevirmek için görseldeki line chart'ı seçiyoruz. İsterseniz çizgi grafiğin ayarlarına gidip çizgi grafikteki çizgilerin türünü isterseniz buradan yumuşatabilirsiniz. Hareketli ortalamalar sizlere gidişatın yani trendin daha kolay görmenizi sağlayacaktır. Ölçülerle karşılaştırıldığında görsel hesaplamalar ayrıntı düzeyi yerine toplanan veriler üzerinde çalışır ve genellikle performans avantajlarına yol açar. Hesaplama görsel hesaplama ile elde edildiğinde genellikle daha iyi performansa yol açar. Power B I ile geliştirme yapmak gittikçe kolaylaşıyor. Artık siz de popüler bir Power B I geliştiricisi olabilirsiniz. Power B I öğrenmek için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi bir sonraki hesaplamamıza geçelim. Akıllı zaman fonksiyonlarında haftalık hesaplama yapabileceğiniz bir DAX fonksiyonu yok. Ayrıca bu konuyla alakalı en çok sorulan soru, bir önceki hafta ile nasıl karşılaştırma yapabiliriz? Bu işlem görsel hesaplamalarla artık çok kolay. Aşağı kısma yeni bir tablo oluşturarak başlayalım. Tabloyu oluşturduktan sonra hafta sayılarının olduğu alana gidip tabloya sürükleyip bırakıyorum. Ardından yanlarına miktar alanını da sürükleyip bıraktım. Haftalara göre toplam miktarları elde ettik. Gelin görsel hesaplamamızı başlatalım. New Calculation düğmesine tıklıyorum. Buradaki miktar alanına başvurarak bir önceki haftayı elde edeceğim. Bunun için F X simgesine bastım. Yaygın kullanılan görsel hesaplama formülleri benim için ortaya çıktı. Burada versus previous'u seçebilirsiniz. Buradaki field yazan kısmı silelim. Çünkü bir önceki alana başvuracağız. Versus arasındaki fark demek. Arasındaki farkı almak istemiyorum. Field yazan yere gidin ve miktar alanını seçin. Bu sizin bir önceki haftaya göre otomatikman hesaplama yapmanızı sağlayacaktır. İşlemi tamamlamak için Enter'a basabilirsiniz. Ya da buradaki check işaretine tıklamanız yeterlidir. Ardından arasındaki farkı tekrar hesaplamak isterseniz F X tuşuna basıp bu sefer versus previous'u seçebilirsiniz. Yani miktar alanından tekrar bir önceki haftanın miktar alanını çıkartmak için formülü dolduruyorum ve Enter'a basıyorum. Buradaki aşağıdaki alanları kaybetmek isterseniz formülde değişiklik yapabilirsiniz. Formülde değişiklik yapmak için sağ taraftaki kısma gidiyorum ve ardından buradan Edit Calculation'ı seçiyorum. Bu kısma if ile bir koruma gerçekleştireceğim. If formülünü çağırıyorum. If ardından is filtered. DAX'la birçok formülü kullanabiliyorsunuz. Eğer buradaki week number'lar benim için filtreli ise buradan week number'ı seçebiliriz. Eğer bu filtreli ise istediğimiz işlemi yapsın. Eğer filtreli değilse boşluk döndürsün demeniz yeterli. İşlemi tamamlamak için tekrardan commit tuşuna basabilirsiniz. Harika. Aşağı taraftaki total yazan yere de kaybettik. Back to report yazan yere tıklayın ve rapora dönün. Şimdi Pareto analizlerine geçebiliriz. Görsel hesaplamalarda mevcut DAX işlevinin çoğunu kullanabilirsiniz. Görsel hesaplamalar görsel matrisin sınırları içinde çalıştığından geçtiğimiz aylarda açıklanan window fonksiyonlarını görsel hesaplamalarla birlikte kullanabilirsiniz. Bu sayede Pareto analizleri yapabiliyorsunuz. Yan taraftaki grafiği biraz küçültüyorum. Sağ taraftaki tabloyu büyütün. Pareto analizi yapabilmem için öncelikle bir dereceye ihtiyacım var. Yani miktarları büyükten küçüğe göre sıralarsam shirt yani tişört, ardından gömlek ya da ayakkabı, bunları bir ve ikinci, ardından süeter, şort, bu şekilde bir, iki, üç, dört diye derecelendirmem gerekecek. Derecelendirmek için gelin yeni bir görsel hesaplama oluşturalım. Calculation yazan yere derece D R C eşittir yazıyorum. Bunun için RankX formülünden yararlanacağım. Benim için tablo buradaki ürün adı olacak. O yüzden all seçeneğini çağırıyorum. Tablonun, yani ürün adlarının olduğu tablodaki tüm ürün adlarını seçmem lazım. Ürün adını seçtim. Ardından bu derecelendirmeyi buradaki miktara göre yapacağım. O yüzden köşeli parantez miktarı seçiyorum. Görsel hesaplamalar sadece görsel üzerinde olduğu için görselin üzerindeki tüm satırlara erişebiliyor. Bu işlemi yapmak için ardından büyükten küçüğe sıralıyorum ve parantezi kapattım. Ardından Enter'a basabilirsiniz. Tekrar işleme geri dönmek için Back to Report'a tıklıyorum. Dereceyi şu anda elde etmiş olduk. Aşağıdaki biri isterseniz yok edebilirsiniz. Yine isFiltered formülüyle gelin yapalım. Dereceye gidip buradan Edit Calculation'a tıklıyorum. Şuradan biri yok etmek için eğer diyorum, ardından isFiltered, yani buradaki ürün adları filtreli ise ürün adını seçin, ardından parantezi kapatın. Bu işlem yapılıyorsa dereceyi hesaplasın. Hiçbir şey eğer filtreli değilse o zaman boş döndürsün seçeneğini seçebilir, yazabilirsiniz. Ardından parantezi kapatın ve commit, yani işlemi bitir yazan tuşa tıklayabilirsiniz. Dereceleri elde ettik. Şimdi Pareto analizini geçmem lazım. Bunun için Window Functions'lardan, yani pencere fonksiyonlarından yararlanacağım. Gelin tekrardan yeni bir görsel hesap oluşturalım. Şimdi herhangi bir görsel hesap için Running Sum'a tıklayabiliriz. Ama bunu kullanmayacağız. O yüzden burayı sildikten sonra tekrardan sonra ismini değiştirebiliriz. SumX'i çağırıyorum. SumX ile beraber benden bir tablo bekliyor. Tabloyu gördüğünüz pencereyi vermem lazım. O yüzden window fonksiyonunu çağırıyorum. Ardından window fonksiyonundaki her satır için, tabi bu absolute değer olacak. Yani her satırın kendisi olması gerekiyor. Ardından her satırda hareket etmek için bir önceki değeri sıfır alıyorum ve buna related olanı seçeceğim. Bunu her satırda yapmasını istiyorum. O yüzden rows'u seçtim. Ardından bunu order by ile sıralayacağım. Order by'ı da dereceye göre yapacağım. Derece dedikten sonra bunu da büyükten küçüğe sıralamam gerekecek. İşlemi kapatmak için parantezleri bitirebilirsiniz. Sonra bu işlemi de miktara göre toplamam gerekecek. Köşeli parantezlerle miktarı çağırıyorum. Böylelikle burada gördüğünüz gibi yalnızca dereceye göre kümülatif toplam alınmış olacak. İşlemi bitirmek için parantezi kapatabilirsiniz. İşlemi tamamlamak için tekrar commit'e tıklıyorum. Harika. Şu anda koşan toplam yazan yerde kümülatif, yani Pareto toplamı almış oldum. Pareto neydi? İşi yaptığınız, yani en çok satışın yüzde yirmisi tüm satışların yüzde seksenini oluşturuyordu. Bu durumda tüm satışların yüzde seksenini oluşturan ürünleri bulabilmek için burada yeniden bir görsel hesaplama yapabiliriz. Bu sefer percentage of grand total, yani tüm satırların toplama göre yüzdesini hesaplayacağız. Percent of grand total'a tıklayın. Buradan satırlardaki alanları, başvuracağımız alanları seçiyoruz. Miktar alanını yazdık. Ardından tekrar ikinci alanda da miktarı belirtiyoruz.
Axis yazan yerde rows yazabilirsiniz. Yani bunları satırlara göre yapsın diyebilirsiniz. İşlemi ardından bitirmek için OK'ye tıklayın. Henüz daha görsel hesaplamalar ön izleme aşamasında olduğu için biçimlendirmeyi kendimiz elde etmemiz gerekiyor. Biçimlendirme yapabilmek için buradaki alana gelip hesaplamayı güncelle, düzenle dedikten sonra başına gidip burada format fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Format yazın, ardından sonuna gidin. Bunu percent yani yüzde olarak biçimlendirin. Percent of grand total kalabilir. Ardından işlemi bitirmek için check işaretine tıklayın. Yukarıdaki tabloya baktığınızda ürünlerimizin yüzde seksenini oluşturan, şimdi buradaki toplam percent of total'ı miktara göre yaptık. O yüzden gelin düzeltelim. Edit Calculation'a tıklıyorum. Buradakiler miktar olmayacak. Az önceki yaptığımız running sum olacak. Running sum biri seçtim. İkincisinde de tekrar running sum biri seçiyorum. Ve işlemi tamamlamak için OK'ye basıyorum. Yukarıya baktığınızda yüzde sekseni ilk dört üründen, yani ciromuzun yüzde seksenini buradaki ilk beş üründen elde etmiş olduk. Görsel hesaplamalar sayesinde bu tarz karmaşık hesaplamaları daha kolay yapabiliyorsunuz. Ardından back to report deyip tekrardan rapora dönebilirsiniz. Şimdi biraz sağa doğru kaydıralım. Ardından tabloyu biraz genişletelim. İsterseniz buradaki görselde gözüken sütunları da gizleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim için yalnızca miktar ve e, buradaki percent of grand total'ın gözükmesini istiyorsam buradan gelip ürünlerin üzerinde Edit Calculation dedikten sonra Hide from Visual denilen yerdeki görselleri kapatabilirsiniz. Miktar kalsın. Running sum'ı istemiyorum. Dereceyi de istemiyorum. Running sum bir kalabilir. Ardından percent of grand total'da bırakabilirsiniz. Tekrar back to report deyip rapora dönüyorum. Tebrikler. Görsel hesaplamalara bir başlangıç yapmış olduk. Böylelikle artık DAX formüllerinizi görsel üzerinde daha hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Çok uzun zamandır beklediğim bu görsel hesaplamalar beni tamamen şaşırttı. Görsel hesaplamalar şu anda ön izleme aşamasında. Tüm görsel türleri desteklemiyor. Ancak ilerleyen zamanlarda yeni özellikler muhakkak eklenecektir. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.